Merhaba sevgili akrep burçları. on yedi yirmi dört Temmuz haftası sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Göksel olarak sizi neler bekliyor diye soracak olursanız arkadaş ilişkiler, aile, kuzenler, arkadaşlar, bunlarla güzel ortamlarınız olacak ama dikkat edin, çok laf sokan, laf konuşan, kendini öne atmaya çalışan, zaman zaman sizi arkada bırakmaya çalışan kişilere karşı dikkatli olmanız gereken bir hafta aslında sizi bekliyor diyebilirim. Hemen falımızı açalım. Bakın, sıkıntılarınızın büyük bir bölümünü zaten tabakta bıraktık. Onu ayrıyetten yorumlayacağım ama içini görmek istiyorum. Ya ne kadar güzel bir fal. Bir taraftan da kötü bir fal <laughs> diyesim var. Neden biliyor musun? Burası niye kalmış ki? Yani bütün sıkıntılarınızı atmaya çalışıyorsunuz. Buradaki niye kalıyor? Evlilik hayatından başlayalım. İlişkiler hayatı, ilişkilerinizden başlayalım. Güzel bir gelişme olmuş bir kere. Bir sıkıntı, karşılıklı konuşma. Bu konuşmanın sonucunda da bir ortak nokta bulmuşsunuz, anlaşmışsınız. Ama hafta başı itibariyle karşınızdaki kişi çok da anlaşmış gibi davranmıyor. Sanki sizin önünüzde durmuş, arkasını size dönmüş, yolunda devam etmeye çalışıyor. Çevresinde üç arkadaşı var. üç arkadaşıyla hararetli bir şekilde sizi konuşuyor. Sizinle ilgili bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Sanki siz onun üzerindesiniz, onunla birlikte yola devam ediyorsunuz. Ama bundan mutlu değilmiş gibi arkadaşlarına bahsediyor. Üzerinizde büyük bir göz var. Bir kere nazar var. Ayaklarınızın üzerinde bu ilişkide özellikle durmakta zorlanıyorsunuz. Duygusal anlamda yıpranmışsınız. Bu yıpranmışlıktan dolayı da aslında e, ilişkiyi kontrol etmekte zorlandığınız bir sürecin içerisinde olduğunuz görünüyor buradaki falımızda. Ve karşınızdaki insan çevresindeki insanlara bir şeyleri anlatarak kendini rahatlatırken siz elinizde olanla tek başınıza kendi iç dünyanızda kendi kendinizi yiyip bitirdiğiniz görünüyor. Arkanızda sizin dimdik duran bir kişi var ama kimseyi görmek istemiyor. Biraz mutsuz ve umutsuz görünüyorsunuz. Şimdi burada bu kişiyle e, aranızda gene bir mesafe olabilir. Devamlı karşılıklı geleceksiniz ve görüşeceksiniz. Hep bir konuşma haliniz var. Konu neyse aslında e, karşı karşıya gelip konuşuyorsunuz. Bir siz gidiyorsunuz onunla konuşuyorsunuz. Bir o geliyor sizinle konuşuyor. Sanki bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Yani standartın dışında bir şey var. Olmaması gereken bir şeymiş gibi duruyor. Ve kişilerden bir tanesi özellikle kafasında çokça düşünüp kuruyor, kurguluyor. Biraz boş düşüncelerle karşı tarafa bir şeyler söylemeye çalışıyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe de dahil olmak üzere karışık bir aşk hayatınız var diyebilirim.
Öncesinde çözdüm dediğiniz ama bugün çözülmeyen konular tekrardan önünüze gelecek ve bunları konuşa konuşa çözmeye çalışacaksınız. Zaman zaman hararetli konuşmalarınız var. Karşınızdaki kişi elinde bir tepsi tutmuş, sanki size bir şeyler sunuyor. Tercih yapmanızı isteyecek belki de. Şunu şunu yaparsan şunu yap, yaparım der gibi böyle konuşmalarınızda biraz tehditkar konuşmalarda söz konusu olacak. Ama sonuç olarak birliktesiniz. Ama sonuç olarak kafalar çok karışık, biraz sıkıntılısınız. Hafta sonunda gene aynı şekilde boş düşünceler ama birlikte görünüyorsunuz. İş konularına baktığımız zaman geçmişten alacak, geçmiş dosyalar elinizde ve ben bu haftaya başlamak istemiyorum diyorsunuz. Oysa ki sanki bazı konularda sona gelmişsiniz. Artık vermeniz gereken emeğin hepsi verilmiş, hak ediş bekliyor olarak çıkıyorsunuz. Ve bu beklentinizi de e, farkındasınız. Güzel cevaplar almanız gerekiyor ama sanki biraz tedirginsiniz ve geçmişe doğru bakıyorsunuz, gelecekten korkuyorsunuz gibi çıkıyor. Bu konu her neyse birazdan anlatacağım ama gördüğünüz gibi bakın tertemiz. Yani bu hafta başı geçmişten bugüne benim ayaklarıma dolanan sorun her neyse bu sorununuzdan kurtulacaksınız bu hafta. Öyle bir rahatlamanız var ki karar veremediğiniz bir konu varsa karar vereceksiniz. E, iş yerinde karar vereceksiniz. Tabii iş konularından bahsediyordum. Ya da bir ayrılık yaşamayı planlıyorsanız ayrılacaksınız. Yani bunların ama ne yaparsanız yapın hepsi size çok keyifli gelecek. E, keyifli gelecekten kastım da içinizden büyük bir yük çıkacak bu konularla alakalı diyorum. Hafta sonuna kadar zaten orası tertemiz çıkıyor. Bana kalırsa çoğunuz iş değişikliği yapacaksınız gibi duruyor. Şimdi buradan bir de falımıza bakalım. Konular neymiş, şu sıkıntıları bir görelim. Evet, iş konuları. Özellikle işte bir kişinin tıkanık tavırları, ikili tavırları hatta. Tıkanıklığı bırakın, ikili oynayan kişiler. Bunlarla alakalı bir hesaplaşmanız var. Bir de e, burada şey çıkıyor, salyangoz görseli var. Yani siz yaptığınız işi e, hızlı bir şekilde yapıp cevapları çok geç alıyorsunuz. Ağır ilerleyen bir iş süreciniz var. Hak ettiğiniz konularda karşıdan yeterli desteği alamıyorsunuz. Bu yüzden evde de bu konular konuşuluyor. İş yerine gittiğiniz zaman da bir kişiyle bunu konuşuyorsunuz. Ama bu kişi çok dallı budaklı, dikkatli olun. Sanki çevresinde insanlar var ve bu konuşulanlar biraz onun elinden başka insanların eline geçiyor. Yalnız siz iş yerinde mutsuzsunuz. Bakın bu net.
Yani bir mutsuzluk var. Size verilen bir tüy, yani sizin hak edeceğiniz bir durum değil, hak ettiğiniz değil ve bu durumdan çok rahatsız bir şekilde farklı yol seçeceksiniz. Dediğim gibi siz işten ayrılacaksınız büyük ihtimalle. Ha, benim önüme iş çıkar mı? Bu hafta çıkmaz. Yani bir iş değişikliği yaparsanız o işte devam edersiniz ama orada da kademe kademe süreçler var. Yani böyle açık aydınlık diyemiyorum. İç dünyanızı da dışarıya zaman zaman çok güzel yansıtıyorsunuz. Böyle elleriniz yengeç eli gibi konuştuğunuz yerlerde durup durup konuşuyorsunuz ve çevrenizdekilere hak ettiği cevabı hak ettiği zaman veriyorsunuz. Bu hafta tutarlı konuşmalarınız var aslında. İstediğiniz her neyse hızlıca odak noktanız istediğiniz olacak. Oraya, o yöne doğru ilerliyorsunuz. Hafta sonu çevreniz geniş. Daha çok iş hayatından arkadaşlarla dengeli, hoş, güzel muhabbetler var. Telefon görüşmeleriniz var. Sonrasında yapılacak planlar görünüyor. Kısa bir yol planı var burada. Gene e, aile içerisinde de e, sen sonra gelirsin diyeceğiniz bir yol planı gene var. E, Valla e, burada eş görsellerinde eşinizi seviyorsunuz ve siz o dikenli tellerinizi ona göstermiyorsunuz olarak çıkıyor. Yani hırgür olmasın diye zaman zaman sustuğunuzu görüyorum burada bu hafta. Biraz daha sakinlik isteyeceğiniz bir hafta aslında. Karşı taraf ne derse desin ben sakin durmak istiyorum diyeceğiniz bir hafta. İş yerinde karşınızda bir kişi var. Köpek görsellerinde çıkıyor. Yani e, sevimli görünen ama yeri ve zamanı geldiğinde de harlayan, hırlayan bir kişi olarak çıkıyor. Bu insanla iyi bir şey yaşamayacaksınız bu hafta. Bu insandan zarar göreceğiniz bir konuşma da olabilir. Sevgili akrep burçları. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, aşk ve sevgi dolu bir hafta diliyorum. Paranız bol olsun, keyfiniz yerinde olsun. Tüm sıkıntılar uçup gitsin, geriye güzellikler kalsın hayatınızda. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumları lütfen unutmayın. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.